Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar başlıktan da görmüş olduğunuz üzere Mecha Paladin Surge'ü alacağım. Video için bekletiyordum arkadaşlar. Aldım. Birkaç gündür aslında çekeceğim ama videosunu zaman bulamadım arkadaşlar. Alayım şöyle hemen. Ve konuyu çok uzatmaya gerek yok. Mecha Paladin Surge geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ya bence mükemmel kostüm ya. Şuradan hemen seçelim. Dur. Yukarıda kaldı ya. Aga niye kendi kendine basıyor bu? Hah, tamam.
Surge and destroy. Let's party!
Tek hesaplaşma açayım arkadaşlar şuradan. Şunu da rahatsız etmeye alalım. Başlıyorum. Bu arada arkadaşlar BlueStacks'ten oynuyorum. Normalde BlueStacks yerine telefondan oynuyordum. Kötü oynarsam kusura bakmayın artık.
Let's party!
Aa, ben kostümü niye seçmedim ama? Fail. <laughs>
Yo, dude!
Evet arkadaşlar, alıp geldim Mecha Paladin Surge'ü.
Somebody call for Surge?
Evet, oha güzel ya.
Surging Rage!
Bence güzel kostüm arkadaşlar. Ha, şurada Nani var. Bu arada arkadaşlar kuzenimle birlikte Nonolive'dan yayın açmaya başladık. Aşağıya linki koyarım büyük ihtimalle. Oradan Nonolive'dan beni takip ederseniz mutlu edersiniz beni.
Take it easy, bro.
Niye tutukluk yapıyor arkadaşlar ya? Allah! Gitti.
It's party time!
Bu maçı alacağım hadi, tamam. Konuştuk, eğlendik, tamam mı? Bak bu maç bende. Hiç boşuna uğraşmayın. Şurada Emz var değil mi? Abi hayır, tutukluk yapma ya. Tam yerinde yapıyorsun tutukluğu.
Surge! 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 It's party time!
Bu arada arkadaşlar bakın facecam açtım. Onun şerefine de bir like atın ya. Güzel olur. Böyle facecam'le oynamak garip, garip ya. Bir kameraya da bakmak gerek böyle arada. Abi sal beni abi. Gelme gelme.
Şu an salak salak dolanıyorum sadece. Şuradasın abi. Bir tane vurayım. Nereye gittin lan? Lan lan lan.
All out of juice.
Yani arkadaşlar dur. Ben arkadaşlar böyle günlük kupa düşmezsem uyuyamıyorum. Rahatsız oluyorum. İlla kupa düşmem lazım benim bir gün içinde. Bu maç en azından kupa kaybetmesem nasıl olur ha? Gel sen AFK'sın inşallah. Tamam AFK. Lan lan. Alıyordu lan az kalsın beni. Şuradan hemen şunu da alayım. Tamam şu an yüküm iyi ya. İyi yük aldım. Oğlum niye kimse almamış lan bunları? Aha. Biliyordum böyle olacağını. Allah Allah. Tamam. Tamam kaçtım. Tamam. 700 vuruyor lan hayvan. Şurada Crow var. Abi şunu alıp kaçacağım ben. Bir şey istemiyorum bak. Birazcık can doldurayım şurada. Tamam şu an kupa kaybetmiyorum. İyi bak dördüncüyüm. Garanti dördüncülük. Ya abi hayır, tutukluk yaptı, hayır. Arkadaşlar bildiğiniz böyle mobil cihazı bilgisayara yansıtmalık iyi bir program varsa bana söyler misiniz lütfen yorumlarda. Çünkü şu anda ihtiyacım var ama ben araştırdım. Kasarak gönderiyor ya görüntüyü. O yüzden BlueStacks'ten çekiyorum. Abi bir sal beni, aşağıda bak Crow var. Aa, Crow değil, El Primo var. El Primo'ya gitsene azıcık. Heh. Kardeşim sal beni, sal ya. Abi sal beni ya. Ay.
All out of juice.
Tamam üçüncüyüm en azından. Yani daha tuşlara alışmış değilim ya.
Surge Protector!
Niye tutukluk yaptı? Ha tamam.
Tamam, Shelly bende. Şöyle abi yapsana, atsana ultiyi. Heh.
I got the juice.
Tamam, şurada şey var. 8 bit değil mi o? Lan yanlışlıkla sıktım ya.
Yo, dude!
Alma beni, tamam. Işınlanacak o büyük ihtimalle buraya. Işınlanmadı. Şuradan abim sana ben sıkabilir miyim? Şurada değil mi lan bu? Nereye gitti bu?
Surge for the win!
Abi şurada değil miydi lan? Nereye gitti lan bu? Hayır hayır hayır. Kaçıyorum abi. Kaçıyorum. Kaçamıyorum. Sal beni kral. Ya abi, abi kaç kişi dalıyorsunuz ha ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar olsun. Yani bence Surge'le yeterince kupa düştüm. Daha fazla düşmeye gerek yok. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve videolarımın devamını izlemek için, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.